Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ürün kutu açılışı, incelemesi, tadımı videosu ile karşınızdayım. Bugünkü ürünümüz Carte dor kat kat limonlu cheesecake. Şimdi bu ürünü önce dışından bir bakacağız. Şöyle bir ürün. Cix duruyor. Üstünde limon var ya. Buradan zaten transparan değil bu. Fotoğraf koymuşlar. Şurada limonlu şey var. Şu ortada cheesecake peyniri var. Altında da ekmeğinden var. Cheesecake'in ekmeği var altta. Burası kutu. Burası kutu. Altında da besin değerleri yazıyor. Her zamanki gibi besin değerlerini sizinle paylaşıyorum. yüz gramında iki yüz yirmi üç kalori varmış. yedi nokta yedi gram yağ varmış. Bunun dört nokta altısı doymuş yağmış. otuz dört gram karbonhidrat, bir nokta üç gram lif ve üç gram protein var. Yani gayet besleyici. Bundan bir kilo yeseniz otuz gram protein alırsınız ve protein ihtiyacınızın yüzde yetmiş beşini karşılarsınız. Ama bir kilo yemeğe bundan paranız yeter mi bilmiyorum. Çünkü bu dört yüz seksen beş mil. En baba üç yüz gram vardır. Belki de yoktur. Yani bayağı para tutar ve getirdi kırk yedi milyon. Onu da belirteyim, ayıktırayım yani ucuz. Dandik ürün yemiyoruz. Bugün biraz zenginler için olan ürünlerden inceliyoruz. Şimdi bunun kutu açılışını yapacağım. Şurasına bastırıyoruz. Şurada open yazıyor. Tam şurada. Bunu açtığınız zaman kutusu açılmış oluyor. Karşınızda böyle sarı limonata gibi bir şey karşılıyor sizi. Şimdi bunun tadımını ve incelemesini yapacağım. Bir kaşık rica edebilir miyim? Yeni eleman aldım. Çırak aldım yanıma. Şimdi şöyle bir bandırıyorum. Ekmeğinden gelmedi. Kardeş şuraya kadar bak, bura ekmeğinden de bu sapladı bizim arkadaş. Bizim çırak. Üstü meybuz gibi aynı. Tadı pek hoşuma gitmedi benim açıkçası. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Meybuz gibi mi sence?
Gayet iyi.
Meybuza benziyor mu limonlu yerin tadı?
Benzemiyor. kırk sekiz liraya da meybuz yemeyelim bir zahmet. Tadım
Şimdi tadını tam alabileceğime inanıyorum. Ya ben bunun tadını tam çözemedim. Güzel.
<laughs> ekmeği biraz az gibi.
Ekmeği biraz az, evet. Sus la, yorum yapma sen. Ekmeği biraz az. Üstündeki limonlu kısmı meybuz gibi. Tam hayalimdeki cheesecake tadı yok. Ortasındaki labnemsi dondurması da ya bilmiyorum, ben bir daha almam açık konuşmak gerekirse. Hele bu parasını düşününce, ama yenir mi? Yenir. Ama bir daha alır mıyım? Almam. Öyle diyeyim. Tadı çok tatmin etmedi beni. altı, on üzerinden altı.
Yani minimum iki kişi ortak alınmalı.
Ya, yok, bence alınmamalı bile.
Bu arada neyse işte. Arkadaş götürüyor. Kaptırmamak adına ben de şu an videoyu noktalıyorum. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı geceleriniz olsun. Perabet sponsorluğu eşliğinde de basket maçımızı da izleyelim. Böyle.